Çok keyifli oyun be.
Evinize koşun, Atari ile coşun.
Merhaba ben Enes. Bugün burada gördüğünüz üç retro Atari'nin kutu açılışını ve incelemesini yapacağız. Bu ikisini sıfır olarak internetten aldım. Bunu ise Letgo üzerinden ikinci el aldım. İçerisinde iki adet Atari oyun kartları ve kolları olduğu belirtiliyor. Bakalım şimdi hızlıca bir kutu açılışına geçelim. İlk olarak şu ikinci el olarak aldığım üründen başlamak istiyorum. Beni oldukça heyecanlandıran ürün bu Atari'ler. sekiz bit S N E S olarak geçiyor bunlar. Gördüğünüz gibi bunu ben tam olarak gerçekten beş yüz T L'ye aldım.
Diyor. Sor kaça aldın?
Ee, kaça aldın?
beş yüz T L'ye kutusunun içerisinde iki adet Atari olduğu belirtiliyor. Şöyle de bir paketlemesi var. Ben de sizinle birlikte ilk defa şu an bu videoda açıyorum. Evet, şöyle bir içerisindekileri açalım bakalım içerisinde neler çıkacak. Evet, böyle poşete sarılmış. Bu arada sahibinden üzerinde veya işte Letgo'da bu tip ürünleri böyle daha uygun fiyata alabiliyorsunuz. Ben sıfır olanları da aldım ki hani bunlarla da bir kıyaslayabilelim. Böyle kutu içerisinde poşete sarılmış epey ürün çıktı gördüğünüz gibi. Evet, kutu içerisi bitti. Kutu da böyle Micro Genius ait bir kutu. Şöyle kutu üzerinde sekiz yüz altmış dokuz yazısını görüyorsunuz. Bu da Türkiye'de üretildiği anlamına geliyor bu kutunun. Nostaljik bir ürün değil gibi duruyor. Bakalım şöyle bunun içerisinde kablolar var. Analog kablolar, görüntü kabloları. Evet, burada şöyle kollar var. Micro Genius'a ait birinci kol. İki adet olduğunu bilmiyordum açıkçası. O fiyata iki adet Atari almış oldum. Şurada bir adet şöyle silahımız çıktı. Bu kablolar kısa yalnız. İnternet üzerinden aldığım sıfır olan cihazın da kolları kısa diye şikayetler oluyordu. Kısa. Şöyle bir Atari kasetimiz var. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz in bir olarak. Bir de şöyle bir Atari kasetimiz var. Atari kasetin içerisindeki bu. Biz böyle bunu kolonya sürer silerdik. Bakalım şöyle ilk Atari kasetimizi aldık. Bu arada Atari kasetlerinin tekli olanlarında böyle tek oyun vardı ve tek resmi bakarak biz de seçiyorduk oyunları bu Atari'lerden. Şöyle bir kol daha çıktı. Evet, burada şöyle bir SCART dönüştürücü. Şöyle bir adaptör. Evet, şöyle Atari'nin biri ve diğeri. İki adet Atari. Gördüğünüz gibi üç kol, bir silah, iki Atari kaseti ve iki adaptör. Yine görüntü kabloları da beş yüz T L için bence gayet doyurucu bir set çıktı. Bakalım bunlar da çalışıyorlar mı? Şöyle burada kasetle çalıştığını görüyorsunuz. Yani malzeme genel olarak temiz duruyorlar. Evet, şimdi ise şöyle internet üzerinden sıfır olarak aldığım, şu an itibariyle satışta olan retro Atari'nin de kutu açılışını yapalım. Bu da yine sekiz bit olarak geçiyor. Bunun içerisinde hazır oyun yüklü. Ekstra olarak kendimiz de kaset takabiliyoruz diye biliyorum. Bunu da açıkçası böyle denemek için aldım. Acaba iki bin yirmi beş tarihinde böyle bir Atari alırsak nasıl bir ürünle karşılaşırız diye. Evet, böyle bir kutuyla birlikte geldi. Bu da yine böyle benzer yapıda küçük bir Atari. Şuraya bastığımız zaman böyle PlayStation bir gibi açıldı. Burada da Atari kaseti yeri var. Yalnız malzemesi epey böyle tırt duruyor. Leğen plastiğinden hallice. Yine kollar, kablolar epey kısa. Şöyle iki adet kolumuz var. Yine bir adet silahımız var. Burada da bir adet adaptörümüz ve şöyle de bir görüntü kablosu çıkıyor kutu içerisinden. Ucuz olan sekiz bit Atari'nin de kutu içeriği bu şekildeydi. Evet, şimdi ise Sega'nın Mega Drive iki konsolunun, bu klon ürün bu arada. Yani birebirin aynısının klonunu yapmışlar. Böyle bir konsolun bir kere arkadaşımdan bir ödünç almıştım. Bu konsola hiç sahip olmamıştım ancak yani Atari'nin bir tık üstü on altı bit olarak geçiyordu bunlar. Ve görüntü kalitesi çok daha iyiydi Atari'ye göre.
Bakalım. Bunun içerisinde de hazır yine oyun yüklü ekstra kaset de takılabiliyor. Bunun fiyatı bir miktar daha pahalı. Zamanının efsane bir konsolu bu da. Maalesef ben o şanslı kesimden değildim. Yani bende bundan yoktu. Evet, böyle bir kutuyla geldi bu da. Çok hafif hissettirdiğini söyleyebilirim şöyle boyutuna göre. Yine bunda da analog bir görüntü kablosu. Şöyle bir güç kablosu. Konsolun kendisi. Ya tip olarak gerçekten çok iyi duruyor. Dışarıdan bakıldığı zaman orijinalde ben gördüğüm için hiçbir fark yok denebilir. Gerçekten çok iyi ama aşırı hafif. Şöyle de iki adet kolu var. Yine bu kolların da kabloları kısa olmuş maalesef. Yine Sega'dan aşina olduğumuz Sega'nın kendine özgü kolu da burada bulunuyor. Pahalı olan Sega Mega Drive ikinin de kutu içeriği bu şekildeydi. Şimdi bu konsolları burada gördüğünüz otuz yedi inç eski bir televizyona bağlayalım ve performanslarına da bakalım. Burada bir araya giriyorum. Buradakiler gibi gerçek indirim ve fırsatları paylaştığım WhatsApp veya Telegram kanallarıma katıl. Tasarruflu harca, gerçek indirimleri en hızlı sen öğren. Kare kodu okut ya da video açıklamasındaki linkten katılabilirsin. Hemen gruba katıl, fırsatları kaçırma. Evet, Sega'yı bağladım gördüğünüz gibi. elli adet içerisinde oyun yüklü. İstersek kasete takabiliyoruz. Oyun kolay gibi duruyor ancak epey zor. Evet, böyle futbol oyunları var. Şurada sanırım güzel bir oyun var. Bu oyunun benzer bir versiyonunu Atari'de oynamıştım. Epey keyifliydi. Zaten bu tip oyunlar yana doğru gitmeli oyunlar. Gerçekten Atari'nin en keyifli oyunlarından bu oyunda şu an bile oynanabilecek seviyede. Yani bilmiyorum kamerada ne kadar gözüküyor ama T V'de bir miktar titreşim olsa da canlı denebilir görüntüler. Platform öğeleri olsun, oyunun kalitesi olsun halen daha şu an bile oynanabilir seviyede denebilir. Evet, şurada bir taş devri oyunu var. Bu oyunu Atari'de çok seviyordum. Bakalım burada nasılmış. Gerçekten grafikler çok canlı, kontrastlar yüksek. Bu oyun da epey zordu Atari'de. Burada grafikler biraz daha makyajlanmış. Allah. Yani bu oyunlara kolay diye bakmayın. Gerçekten çok zor oyunlar. Yani canı da sınırlı verdiği için ama bu oyun da oynanır yani şu an. Yani içerisinde elli tane oyun var. Şöyle Aladdin varmış mesela. Bu da Aladdin yine. Super Mario Bros var. Şimdi Aladdin'e bakalım. Aladdin de keyifli bir oyundu. Sega'da dediğim gibi Atari'ye göre biraz daha makyajlı olduğu için grafikler çok daha güzel. Evet, aynen tahmin ettiğim gibi. Bildiğimiz Aladdin'in daha da güzel versiyonu. Yani bu konsol gerçekten alıp oynanabilir. Şu an bu oyunlar bile beni epey meşgul eder. Aladdin, Taş Devri, Bugs Bunny, yine Mario vardı, Snow Bros vardı gördüm biraz önce. Onlara da gireceğim. Bu oyunlar gayet başarılı. Bu arada bu konsolu şu an elli hertz'de çalışıyor. Bunu altmış hertz'de çekip oyunları biraz daha hızlandırabiliyoruz. İçerisini açıp bir modifiye yaptığınız zaman bir kaynak yapıyorsunuz. Yabancı kaynaklarda gördüm. Şu an gördüğünüz gibi hafiften ilk defa bir yavaşlama oldu. O lehimi de yaparsanız oyunlar altmış hertz'de çalışıyor. Yani oyunlar bir tık daha hızlı bir şekilde çalışıyor. Uzunluk da bu arada yani kablolar kısa ama televizyonun altına koyacağınız için yani bu şekilde çok da uzaktan oynanamadığı için yeterli bir uzunluk denebilir. Keşke biraz daha uzun olsaydı tabii. Burada bildiğimiz klasik Snow Bros var.
Bunun kalitesi normal Atari gibi. Ekstra grafiklerde bir makyajlama görmedim. Normal Bros var. Bu arada Tekken, Mortal Kombat vesaire onlar da var. Sanırım bu Mario'da biraz modifiyeli bir Mario gibi geldi bana. Ama görüntüler gerçekten çok iyi. Yani bu Atari'lere bir televizyona bu kadar net görüntü, aman L C D televizyona bu kadar net görüntü alamayabilirsiniz. Bir televizyonda gerçek performansını gösteriyor. Evet, Sonic olmazsak da olmaz. Sega'nın en meşhur oyunlarından Sonic Blasters. Sonic'i de çok sevdiğim söylenemez ama Sonic'in de Sega'nın en meşhur oyunlarından birisi Sonic. Bu arada üç boyutlu bir Sonic'miş bu. Böyle bir konsolda üç boyutlu oyun oynamak da gerçekten. Bu arada oyunlar birbirini tekrar etmiyorlar. Hepsi farklı oyunlar. Şöyle bir Mortal Kombat da var. Ona da bakalım. Bir tane de Tekken bakıp artık sonlandıralım. Gerçekten bu oyunlara girdikçe insan çıkası gelmiyor. Elimde Sega kaseti olmadığı için kasetli deneyemiyorum ancak içerisindeki oyunlar da yeterli bence. elli tane oyun bu konsol için iyi. Malzeme kalitesi bir tık kötü. Zaten içerisinde bir tane minik bir kart var. Evet, Mortal Kombat'ta böyle genel olarak. Mortal Kombat'tan anladığım söylenemez. Adım bizim içimizden geçti. Oo, burada Ninja Kaplumbağalar varmış mesela. Superman var. Batman, Tekken üç, Street Fighter, King of Fighters. Çok güzel oyunlar var içerisinde. Bunlar tabi tam üç boyutlu olmuyor böyle hafiften. Atari'den biraz daha iyi. Evet, adam bizim, bu adam da içimizden geçti. Robocop var, Mario yarışı var. Power Rangers bile var. Adamlar onu bile koymuş. Oo, Robocop çok iyi. Gerçekten bu tip oyunlar. Allah. Bu, bu da oynanır. Bu da gayet güzel oynanır. Hani zor oyun ha. Hiç öyle kolay değil yani. Bam bam ilerleyemiyorsunuz. Çok yavaş yavaş gitmek lazım. Ne yaptın ya? Vallahi patladık. Ama oyun güzel. Şimdi diğer konsollara geçelim. Burada bir araya giriyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu ikinci el aldığımız Atari'yi taktık. Atari kasetimizi takalım bakalım. Şöyle üfleyelim bir güzelce. Görüntü geldi. Gayet güzel. Sistem bir titreme var ama dur bakalım. Evet, bunda da yine dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz in bir diyor. Biraz bu kol çalışmadı. Bu kol çalıştı. Bu kadar oyun var içerisinde <laughs> yerseniz. Oo, buradan ilk bir meşhur oyunumuzdan başlayalım. Bu oyun olmazsa olmaz. Silahımız da var. Oo, çok keyifli. Gerçekten özlemişiz bu oyunu. Bu arada tam hedef almanız lazım. Yani sağa sola vurursanız olmuyor. Bakın şu an boşa atıyorum. Üçüncüyü vuruyorum direkt yerinde. Gerçekten bu oyun çok keyifli. Sırf bu oyun için bu konsol alınır. Hatta bunun bir de böyle Vahşi Batı'da olan bir versiyonu vardı. Bakalım onu bulabilecek miyiz? O oyun da çok güzeldi. Adamlar böyle sırtı ters dönüyordu. Sonra bir daha dönüp aynı dönüp ateş ediyorlardı. Bakalım o var mı? Bunlar kolay. İleride kuşlar daha da hızlanıyor. O zaman vurmak zor. Şöyle nişan almadan deneyelim bakalım bir de. Oo, nişan almadan da vurduk şöyle. Evet. Full yaptık. Çok keyifli oyun be. Bak, nişan almadan vurmak zor. Demin bir kere şans eseri vurduk. Böyle vurmak zor.
Ama beklediğimden çok daha fazla keyif aldım bu oyundan. Yani beş yüz T L'ye böyle bir eğlence bulmak zor. Hatta ben bu oyunu bizim oğlana da oynattım. O da epey keyif aldı denebilir. Yani bu oyunun bir negatif kısmı var işte. Sadece tüplü televizyonda çalışıyor. Teknolojisi gereği. The finish. Neyse, epey oyun var. Şimdi diğer oyunlara geçelim şöyle. Super Mario'muz var. Olimpiyatlar var. Yine bildiğimiz müziğinden tanırsınız zaten. İşte ok atma, uzun koşu, yüz metre koşudan başlıyoruz. Bu da amma zordu bu oyun ya. Gerçekten hatırlıyorum da şu an bile herhalde geçemem şu an. Tam tuşları da hatırlamıyorum zaten. Evet, son dakika geçtim. Son saniye pardon. Aha, geçememişim.
Yapmıştım.
Evet, burada yine bir silah oyunumuz var. İleri doğru bir ok atılıyordu bunda da. Frisbee gibi bir şey atılıyordu. Bu oyun da biraz daha keskin nişancılık gerektiriyor. Yine güzel bir silah oyunu. Ama çok keyifliymiş bu silah ya. Gerçekten. Eğer bu tip Atari'niz olmadıysa önce bence mutlaka bu silahı bir deneyin. Bu silahın oyunlarını da temin edip hepsini oynayın. Hatta böyle çoluk çocuğa da oynatırsanız hem eskiye bir ah kaçırdık onu. Nostalji olur. Hem de çok uygun fiyata bir keyif yaşamış olursunuz. Şöyle bir Super Mario'muz var. Standart bildiğimiz klasik Super Mario. Oo, bu ne ya? birin dördünden başlıyor bu. Modifiyeli Super Mario galiba. Zor yerden başlıyor. Hiç sevmediğim bir müzikti bu benim. Ve öldüm. Neyse. Şöyle diğer oyunlara geçelim. yüz metre atlama var. Bu oyunlar bu arada tekrar ediyor kendini. Arada güzel oyunlar. Her Mario farklı bir bölümden başlıyor. Oo, mesela bu uçan Mario. Bir uçuyor. Epey uçuyor. Bu arada televizyonun üst kısmı bozuk. Görüntüde herhangi bir sorun yok. Bizim televizyonda ufak bir sorun var. Allah'ım, dünyanın en kötü futbol oyunu. Evet, bu kolu da mefta ettik. Bu kolu da çalışmıyor şu an. Bu Atari'nin kolları pek iyi değilmiş gerçekten. Çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim maalesef. Allah'tan şu sıfır aldığımın kolları da sanırım aynı. Evet, şimdi ise sıfır olarak aldım Atari'ye. Şimdi bu ikinci el olarak aldım. Kartı takıp bir deneyelim. Sonra kendi içerisindeki oyunlara da bakacağız. Bunda yine önde kart yeri var. Şöyle resete basalım. Evet, görüntüler geldi. Bunda da yine kutu içerisinde aynı şekilde bir adet kol mevcut. Yine bunda Super Mario var. Şöyle tank oyunu varmış. Bir tank oyunundan bakalım. Atari'nin olmazsa olmaz tank oyunu da bu kasette varmış. Bu arada iki kişi epey zevkli oluyordu bu oyun. Daha buradan bölümleri de değiştirebiliyoruz. Bu da güzel olmuş. İleri bölümlerde de gördüğünüz gibi tank güçleniyordu vesaire. Güç alıyordu. Evet, bakalım bu kasette neler varmış. Bu da yine çok oyunculu, birbirini tekrar eden. Yine bunda da Super Mario'muz var. Bu bildiğimiz normal modifiyesiz Mario. Direkt birden başlıyor. Yani ikinci el almak yerine böyle gerçekten temiz bir tane alınabilir. Bu şeyleri biraz daha ikinci elde alabilirsiniz ancak içerisinde oyun da yüklü bunun hazır. Bakalım kendi oyunlarına da bakacağız. Direkt bir kere de en azından çalıştı her şeyi. İkinci el aldığımızda bir miktar arada bir takılmalar oldu. Şimdi bu kasette başka neler varmış? Tank var, Tetris var. En iyi yarış oyunu. Amma oynuyorduk bu oyunda gerçekten dümdüz bir oyun. Formula bir. Motobike falan vardı. Motobike'ı göremedim. Yüksek vites aldık. Bir düşük vites var, bir de yüksek vites var.
Aman yarabbim. Bu nasıl bir yarış? Ama zamanına göre keyif veriyordu. Allah patladık. Yine bu şeyi vurmamız lazım. Hatta bunu da bir deneyeyim bakalım çalışıyor mu? Oo, bunda da silah aynı şekilde çalışıyor. Şimdi şunu çıkartıp size bir de kendi içerisindeki oyunlara bakalım. Kendi içerisinde açtığımız zaman direkt böyle çıktı. Yine dokuz yüz doksan dokuz in bir. Bunda böyle değişik isimli oyunlar var. Biraz modifiyeli sanırım bu. Contra var. Contra'nın da bir sürü versiyonu vardı bu arada. Yani bunu aldığınız zaman içerisinde ekstra kaset takmazsanız da böyle bir sürü oyun var içerisinde. Ama bence tüp televizyonda oynamak şart. Yani analog girişi varsa televizyonunuzun kırmızı, beyaz, sarı görüntü beyazla kırmızı ses olarak geçiyor. O şekilde takabilirsiniz veya işte analog dönüştürücü, analog H D M I dönüştürücü alırsanız kutu içerisinde çıkmıyor bu arada. Yine bunu normal televizyonda da kullanabilirsiniz ancak o zaman bu silah kullanamazsınız. Şöyle Double Dragon var. Oo. Bu oyun da epey keyifliydi yani. Atari'nin en keyifli oyunlarından birisi. Ninja Gaiden var. Snow Bros var. Snow Bros. Atari'de var mıydı bu? Sega'da mıydı? Tam hatırlayamadım ama sanırım vardı bu da Atari'de, evet. Yani Atari'nin en keyifli iki kişilik oyunlarından birisi denebilir bu da. Sega'daki de çok benziyordu. Sega'daki çok hafif bir modifiyeliydi ama çok keyifli oyun. Super Mario Bros'umuz var yine aynı şekilde. Mario her yerde. Aynen. Düz Mario var bunda da yine. Yine araba yarışı var. yüz metre atlama var. Yine olimpiyatlarımız standart. Yine ördek vurma bunda da var içerisinde. Şeyi bulamadık ya. O tabanca oyununu bulamadık. Aman yarabbim, bu oyunda ne gıcık bir oyundu ya. Müziği bile unutmamışım. Acayip zor bir oyundu ya. Böyle bir galaksi oyunumuz var. Ya bunun içerisinde bayağı bir oyun var. Böyle bir ninja oyunumuz var. Böyle bir oyun var. Çok hatırlayamadım. Bunda çok çeşitli oyun yok. Çok olimpiyat koymuşlar. Habire olimpiyat çıkıyor. Ama en azından içerisinde oyun konulması güzel olmuş. Evet. Bir adet konuğumuz var. Gördüğünüz gibi şimdi yeni bir tane araya bir Atari kaseti aldık. Bahsettiğim silah oyunları için. Silahını çektiği zaman vuracaksın. Hemen vurmayacaksın. İşte ben sana dedim bekle dedim ama.
Vurdum.
Evet. Nasıl oyun?
Kötü.
Aferin. Bravo. Gelişme var. Bravo. Şimdi sana birkaç tane daha oyun açalım.
Yine silahlı olsun.
Tamam, yine silahlı. Kötü adamı vur. Kötü adamı vur diyor.
Ya,
Vur onu, vur vur. Hedef alacaksın işte. Öyle bak işleri yapmaya çalışıyorsun. Nasıl kısım?
güzel.
Güzel değil mi? Bir tane daha bunun bir versiyonu daha vardı. Bir dakika.
Kuşu aç, kuş, kuş.
Kuş oynadık oğlum, bir dakika dur şimdi.
İkisini de mi vuracağım?
Hemen vur. Gördüğün gibi vur. Vur. Orada durmasını bekleme. Direkt vur.
Ya yanlış vurdum.
<laughs> Zor değil mi? Öyle kolay değil.
Y- Kolay.
Çok kolay belli.
O adamlarla polisi karıştırıyorum.
Bu arada bu Atari kasetinin içerisinde yüz elli adet özgün oyun var. Ve oyunların da böyle sol tarafta resmi var gördüğünüz gibi. Gerçekten bence çok güzel düşünülmüş. İçerisinde de bol miktarda eski Atari oyunu var. Oo, Robocop. Ne oynamak istersin? Robocop var, Mario var.
Silah oyunu.
Silah oyunu yok başka, bu kadar.
Kuşu oynuyor. Oy. kırk altı saniye.
Hadi bakalım şimdi dur. Sana bir tane daha oyun oynatacağım bakalım. Dur bir saniye. Nasıldı deminki oyun?
Hangi oyunu oynadık ki?
Motor.
Kötüydü. Yukarıdaki. Aa, gitti.
Genel olarak üç konsoldan da epey keyif aldım. Sega'nın dediğim gibi grafikleri epey başarılıydı. Bunda ise bu silahlı oyunlardan çok çok keyif aldım. Siz hangi konsolu daha önce kullandınız? Video hakkında ne düşünüyorsunuz? Daha önce incelediğim retro oyun konsollarının da videolarını buraya ekliyorum. Mutlaka izleyin. Daha önce restorasyonunu yaptığım otuz üç yıllık retro Atari kabininin de videosunu bu video bitiminde mutlaka izlemenizi öneririm. Videonun açıklamalar kısmına linkini ekliyorum. Ürünlerin linklerini de açıklamalar kısmına ekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.